Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir önceki videomuzda sıralama tahminleri yaparken videonun altına yorumlar kısmınıza netlerinizi yazın ve biz de sizin sıralamanızı tahmin edelim demiştik. Dediğimiz gibi arkadaşlar, netlerini yazan bir sürü arkadaşımız oldu. Şöyle kabaca göstermek gerekirse gerçekten hepinizi biriktirdim. Yalnız şöyle ufak bir sıkıntımız var arkadaşlar. Gerçekten çok fazla yorum geldiği için videonun süresi çok uzun olacaktı. O yüzden videoyu ikiye bölme kararı aldık arkadaşlar. Yani şu an bir kısmınızın isimleri burada, çoğunuzunki. İsmi okunmayan ancak önceki videomuzda yorum yapanların sıralamalarını da ikinci videomuzda paylaşacağız. Yani bir sonraki videomuzda paylaşacağız. O yüzden arkadaşlar sıkıntı etmeden hepsini sonuna kadar izleyin. Hiçbir yere atlamayın çünkü direkt sıralamaların altına yazarak gittim. Hızlı hızlı geçeceğiz. Fazla vaktimiz yok arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayalım. Sizden sadece tek bir ricam var. Gerçekten arkadaşlar bunu çok yüksek meblağlara yapan hocalarımız var. Ben bunu beleş bir şekilde yapıyorum. Sizden tek bir isteğim, videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeniz ki zaten bunu yapmanız gerekiyor ki size en yakın netleri bulup da belki tahmin olarak sıralamanızı siz de belirleyebilirsiniz. Size en yakın netlere tahmin etmeniz, yani size en yakın netleri sizin de görüp sıralama tahmininizi kendiniz yapabilmeniz ve bir de sadece beğeni atmanızı istiyorum arkadaşlar. Çok zor değil yani, teşekkür amaçlı yapabilirsiniz bunu. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Hadi videomuza geçelim bakalım. Öncelikle Berivan arkadaşımız yorum yapmış arkadaşlar. Sayısalcı bir arkadaşımız. Hocam ebelik gelir mi? Netlerim bu şekilde demiş. Arkadaşlar ben sıralama aralığının 190 bin ile 225 bin aralığında olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz gibi ebelik 230 binde kapattığı için çok rahat bir şekilde ebelik gelir diyorum. Geçiyoruz ikinci arkadaşımıza. Şimdi ikinci arkadaşımız Büşra Değirmenci arkadaşımız. Sayısalcı ve diş istiyor. Netleri burada arkadaşlar. Şimdi benim burada üzüldüğüm nokta şu. TYT'si gerçekten güzel bir TYT ama AYT çok düşük kalmış. Ne için? Diş hekimliği için. Çok düşük kalmış derken hocam ne demek istiyorsun? Ya şu lanet olası AYT 3 net ya da 4 net fazla olsaydı çok rahat bir şekilde dişe girebilecekti. Fakat şu an 37 bin ile 45 bin aralığında gelebileceğini düşünüyorum. Eczacılık kesin bir şekilde gelecektir. Ama diş hekimliği biraz sıkıntıda. Umarım gönlünden geçenin en güzeli olur. Şimdi bir sonraki arkadaşımıza geçtik. Evet, dilci bir arkadaşımız Sinem diye. TYT'den gerçekten dilci için çok güzel bir net yapmış. Onun AYT sınavı, kendisinin AYT sınavından da 74 doğru 6 yanlışlık. Gene harika bir net yapmış. Fakat bu Sinem arkadaşımızın tek sıkıntısı OBP arkadaşlar. 77 OBP gelmiş. Ben dilde 1000 ile 3000 arasında olacağını düşünüyorum ki bu OBP'si eğer 85 ya da 90 olsaydı çok rahat bir şekilde ilk 700'de ilk 800'de olabileceğini düşünüyordum. Ki umarım daha iyi gelir. Tahminim bu yönde. Geçtik bir sonraki arkadaşımıza. Bir sonraki arkadaşımız Begüm Yılmaz arkadaşımız. Sayısalcı bir arkadaşımız. TYT 95, AYT 63, OBP'si 91,8 kaç bin gelir demiş. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi TYT'de 90, AYT'de 60 barajını geçtiği için ilk 20 binde olacağını düşünüyorum. 13 bin ile 16 bin arasında geleceğini öngörüyorum. Hemen bir sonraki arkadaşımıza geçtik. Sibel Acar. Gene sayısaldan bir arkadaşımız. 74 TYT, 39 AYT, OBP'si de 97 kaç bin gelir diyor. Aslında TYT'si güzel bir net. Yani AYT oranla TYT'si daha güzel gelmiş. 70 bin ile 80 bin arasında olacağını düşünüyorum. Umarım güzel yerlere yerleşirsin. Geçtik bir sonraki arkadaşımıza Mehmet Baygün. Sayısalcı bir arkadaşımız gene. TYT'den 50-55 civarı, AYT'den 30, OBP'si 90. Şimdi OBP'si çok güzel.
Bu netlere göre OBP harika. TYT böyle verdiği için ben bunu 53 net olarak aldım. Onu da haberin olsun eğer videoyu izliyorsan. Benim tahmini öngörüm sana 120 bin ile 150 bin arasında olacağı ama 120 bine yakın gelecektir. Rahat olabilirsin. Geçtik bir sonraki arkadaşımıza, Sueda Sıla Özdemir diye bir arkadaşımız eşit ağırlıktan özel hukuk gelir mi hocam demiş. Ben TYT 50-60 arasında demiş. Ben onu gene 55 olarak aldım. AYT 41 net, OBPS 93. 65 bin ile 85 bin arasında gelecek. Özel hukuk gelir mi? Özel hukuk gelecek. Yani fikrim bu yönde. Hatta indirimle %25 indirimlisine bile gidebileceğini düşünüyorum. Tabii çok emin değilim o konudan ama sonuç olarak özel hukuk gelir mi? Gelir. 65 bin ile 85 bin arasında olacaksın. Şimdi bir arkadaşımız daha yazmış. Emre diye sayısalcı bir arkadaşımız, kullanıcı adı Emre. TYT 87,5, AYT 52, OBPS 96. OBPS'i çok güzel. Bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar, onu da paylaşmak istiyorum. Gerçekten OBP'ler çok güzel arkadaşlarımız var. Yani netleri normalde biraz daha düşük olmasına rağmen OBP'si çok güzel bir arkadaşımız var. Emre için söylemiyorum bunu. Zaten Emre'nin netleri güzel ama yani TYT'den mesela 30-35 civarı, AYT'den 10-15 civarı arkadaşımızın da OBP'si 90 üzerinde, biraz şaşırtıcı geldi bana. Şimdi TYT netlerine, ayt netlerine baktığım zaman 30 bin ile 39 bin arasında geleceğini düşünüyorum. Diş hekimliği gelebilir. Diş hekimliği gelebilir. Eczacılık zaten şöyle cepte olduğunu düşünüyorum. Geçtik Anıl arkadaşımıza. Evet, şöyle göstereyim. Anıl Erkin Tezcan sayısaldan TYT ve ayt netlerini görüyorsunuz. OPP'si 66. Arkadaşlar kaç bin gelir demiş. 290 bin ile 330 bin arasında olacağını düşünüyorum. Umarım daha iyi gelir. Umarım hayırlısı olur. Bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. Ayşenur Bozkurt. Sayısaldan diş hekimliği gelir mi hocam demiş. TYT neti 80, ayt neti 55, OBP'si 92. Arkadaşlar biraz önceki arkadaşı ben geri bulacağım. Hemen bir saniyenizi rica edeceğim. Evet. Biraz önceki arkadaşımızı da buldum. Büşra Değirmenci diş gelir mi diyen arkadaşımız. Arkadaşlar bakın, TYT'de Büşra Değirmenci 4 net önde. Artı 4 net. Fakat AYT'ye baktığımız zaman bakın Ayşenur Bozkurt 5 net AYT'de fazlalığı var. İşte bu AYT'nin 5 neti TYT'nin aslında bir 10-11 netine bedel olduğu için, halbuki OBP'lere baktığımız zaman onda da Büşra önde olmasına rağmen arada gördüğünüz gibi şöyle 4000'lik 5000'lik bir oynama kayma mevcut. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Ayşenur Bozkurt için konuşacak olursak 33 bin ile 40 bin arasında olacağını düşünüyorum. Diş bildiğiniz gibi kontenjan artışından dolayı bu sene 37 bin 36 bin civarlarında kapatacağı için diş hekimliği gelir mi? Evet, diş hekimliği gelir diyorum. Ve geçiyoruz bir sonraki kişimize. Bir sonraki arkadaşımız Hüseyin Güven sayısaldan. TYT 90, ayt 70 net arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir net. OBP'si de 97,5. AYT'ye TYT pek yakışmadı. TYT'sinde ben açıkçası bir 95 falan olmasını beklerdim ki öyle bir şey olsaydı zaten çok rahat ilk 2000'e girecek bir arkadaşımızdı. 5000 ile 7000 arasında olacağını düşünüyorum. Özellikle 5000'e yakın olabilir. Hatta 4800 civarları gelirse de şaşırmamak gerekiyor. Tebrik ederiz kendisini.
Geçiyoruz bir sonraki yabancı isimli arkadaşımıza, Rodeboy YouTube. Eşit ağırlıktan ilk 300 bin gelir mi hocam demiş. TYT'si 37 net, AYT'si güzel aslında. Bir eşit ağırlık için bu AYT fena değil ama TYT'si çok düşük kalmış. OBP'nin de 73 olması bayağı etkiliyor arkadaşlar. Benim öngörüm 290 bin ile 340 bin arasında olacağı. Şu yorumu yaparsan eğer ayt matematik netin tahminime göre 15'in şöyle birazcık üstündeyse çok rahat bir şekilde 280 bine kadar seni indirebilir. Bunu düşünüyorum. Tabii onu ayrıntılı bir şekilde bilemiyorum ama öngörüm 290 ile 340 bin arasında. Umarım gidersin 200-300 bine diyorum. Ve bir sonraki arkadaşımıza geçiyorum. Bir sonraki arkadaşımız Murat Demir. Sayısaldan gene 72 tyt, 25 ayt ve OBP. İşte bahsettiğim arkadaşlarımızdan birisi bu. Murat kendi üzerine alınma, tamamen genelleme yaparak konuşacağım ama OBP'si 97.7. Çok güzel bir OBP'ye sahip. Sınavda heyecanlanmış olabilir. O yüzden yapamamış olabilir ama gerçekten bu şekilde öğrenci çok fazla. Bence bu OBP'lerin ya etkisinin azaltılması gerekiyor ya da kaldırılması gerekiyor komple, bunu düşünüyorum. Sayısaldan kaç bine girerim demiş. 115 ile 135 bin aralığında olacağını düşünüyorum. Keşke AYT'den şöyle 3-4 soru daha fazla olsaydı rahat bir şekilde 200 bine girebileceğini de düşünüyordum. Şimdi geçelim bir sonraki arkadaşımıza. Eşit ağırlıktan Sena Çakmak arkadaşımız. Hukuk gelir mi hocam demiş. TYT 82,5 bir eşit ağırlık öğrencisi için bulunmaz nimet. AYT'si 55 gerçekten çok güzel. OBP'si 92. 4000 ile 6000 gelecek. Hukuk gelir mi demiş. Sen hukuk isteme, bırak hukuk seni istesin diyorum. 4000 ile 6000 arasında çok güzel bir sıralama. Bir sonraki arkadaşımız Uğur Öztürk arkadaşımız. Sayısaldan gelmiş sınava. TYT 59, ayt 46,5, OBP'si de 87-27. Kaç bin gelir demiş. 63 bin ile 80 bin arasında olacağını düşünüyorum. AYT'n güzel aslında. Gerçekten ayt netin harika ama keşke tyt netin biraz daha yüksek olsaydı, rahat bir şekilde seni ilk 50 bine sokardı ve eczacılık gelirdi diyorum. Hemen geçtik öbür arkadaşımıza, Mahsun Alkan arkadaşımız bölümünü yazmamış ama ayt netine bakacak olursam bir sayısalcı olduğunu düşünerek yorum yaptım. TYT'de neredeyse 80 nete, AYT'de de 66 gibi güzel bir nete ulaşmış. OBP'si zaten 92, güzel bir net. 17 bin ile 22 bin arasında olacağını düşünüyorum dedim ve hemen bir sonraki arkadaşımıza geçiyorum. Zehra Akkaya. Gene sayısaldan TYT'si 57-25, AYT'si 13, OBP'si 79.4. 230 bin ile 290 bin arasında olacağını düşünüyorum. Çünkü Zehra arkadaşımız biraz yığılmanın olduğu bölgelerde. Umarım kendini o büyük kalabalığın önüne atmayı başarabilir diyorum. Yani 230 bin ile 290 bin arasında kısaca dedik ve geçiyoruz Büşra Nur Gülhan arkadaşımıza. Büşra Nur da sayısalcı bir arkadaşımız. TYT 45, ayt 26. AYT aslında güzel. Yani TYT'ye yakışmamış. Bu AYT normalde şu şekilde olması uygundur arkadaşlar. Yani ayt 25 ise tyt 50, ayt 26 ise tyt 55 civarında falan olması gerekiyordu. TYT'si biraz düşük gelmiş. OBP'si güzel ama 170 bin ile 200 bin arasında olacağını düşünüyorum. Umarım daha iyi olur.
Dedim ve geçtim hemen. Celal Avkan arkadaşımıza, bu da eşit ağırlıktan bir arkadaşımız. TYT'den 70 yapmış. Güzel bir net. AYT 51-25. Bu da güzel bir net arkadaşlar. OBP 86. 15.000 ile 23.000 arasında olur diyorum ve hukuk gelecek. Hayırlı uğurlu olsun. Geçiyorum bir sonraki arkadaşımıza, Mustafa Çelebi. Sayısaldan arkadaşlar. TYT'den 103.75. TYT'den 103.75 arkadaşlar. Bakın TYT'den 103.75. Bir daha söylüyorum. AYT'den 68.75 ve OBP'si 95. Gerçekten çok güzel netler. 2.5 bin ile 5.000, hatta şunu 4.000 diye düzeltebilirim. 2.5 bin ile 4.000 arasında olacak derece yapmış bir arkadaşımız. Kendisini tebrik ediyoruz. Hayatta başarılar diliyoruz. Geçtik. Evet, yabancı bir isim. Bunu okuyarak komik duruma düşmeyeceğim arkadaşlar. Sayısaldan TYT'si 75 net, AYT'si 43 net, OBP'si 88. Kaç gelir hocam demiş. 60 bin ile 75 bin arasında olacağını düşünüyorum. Şurası bir şöyle 2-3 net dediğim gibi fazla olsa kendisini rahat bir şekilde ilk 50 bine sokacak ve belki eczacılığa gidebilecekti ama olsun, sağlık olsun, bu da güzel netler. Eğer ilk girişinse ben mezuna bırakmanı da öneririm ayrıyetten, onu da paylaşmış olayım. Şimdi bir sonraki arkadaşımızı çağırdık hemen. Zeynep Kara eşit ağırlıktan gelmiş. TYT 48, AYT 28, OBP'si 91,5. Güzel bir OBP arkadaşlar. 160 bin ile 200 bin arasında olacağını düşünüyorum. Umarım daha iyi gelir. Benim tahminim bu yönde. TYT'si düşük kalmış arkadaşlar. Aslında kaybediş sebebi bu. TYT'si yüksek olsaydı daha güzel olacaktı. Geldik bir sonraki eşit ağırlık arkadaşımıza, Hüseyin Aydın. Bakın TYT 78 çok güzel bir başlangıç. AYT'si 44, o da harika. OBP'si normal, ideal 90. 25 bin ile 35 bin arasında olacağını düşünüyorum. Hukuk olur mu? Yüzde şöyle yüzde işaretimi attım. %90 oranda hukuka yerleşeceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Tebrik ederim kendisini. Şimdi Mustafa Muhammed arkadaşımız sayısaldan TYT 80, AYT 55 hocam. OBP'm 80 iken bana ne gelir diye sormuş. 36,5 ile 45 bin arasında olacağını düşünüyorum. Şimdi burada yorum yapmam gereken şurası arkadaşlar, yığılmanın olduğu bölgede. AYT kısmında özellikle sayısalcılar için 50-55 bandı aşırı derecede yoğun. Yani bir net fazla yapsan belki de şuradan artı bir net koysam sana, yani çok rahat bir şekilde, hatta aşırı rahat bir şekilde ilk 40 binde olacağını söylerim. Yığılmanın olduğu yerdesin ve bir de etkileyen öbür durum şu OBP. OBP'nin 90 olsa gene aynı şekilde 40 binde olacağını söylerdim. Ama işte tahminim 36.500 ile 45 bin arasında olacağını. Umarım şu ön kısma yakın olursun diyorum. Ve bir sonraki arkadaşımıza geçiyorum. Bu sırada yoruldum arkadaşlar. Çayımdan bir yudum alacağım. Evet, çayımızdan da bir yudum aldığımıza göre Tolgahan Aslan arkadaşımızı yorumlayabiliriz. Eşit ağırlıktan hocam hukuk gelir mi demiş. TYT'si 79,5, AYT'si 48, OBP'si 40. İşte demek istediğim kısım bu arkadaşlar. Bakın bu OBP'yi görünce ben çok şaşırdım. Yani umarım, bilmiyorum gelir ama gerçekten hukuku ucu ucuna kaçıran bir arkadaşımız. TYT'den çok güzel net yapmış. AYT'den de eşit ağırlık öğrencisi için güzel bir net yapmış. Aslında hukuk getiren netler bunlar. Ama OBP'si 40 olunca arkadaşlar önüne neredeyse 10.000 kişi koymuş. Yani bu beni çok üzdü. 30 bin ile 43 bin arasında geleceğini düşünüyorum. Şimdi hukuk bildiğiniz gibi son sene birazcık öne çekti hafif bir şekilde. O yüzden çoğu öğrenciler açıkta kaldı ama bu sene ne olur tam kestiremiyorum.
Ya stabil seyredebilir ya da dediğim gibi şöyle bir 2000-3000 kişi geriler. Yani 30 binde kapattıysa 33 bin, 32 bin civarlarına kadar gerileyebilir. Umarım yerleşirsin. Senin adına çok sevinirim. Güzel haberlerini bekliyorum. Geçtik bir sonraki arkadaşımıza, Çağrı Durmaz arkadaşımız. Sayısaldan TYT 49, ayt 20, OBP 82. Kaç bin gelir hocam demiş. AYT'si bir sayısalcı için, şu aralıktaki bir sayısalcı için çok güzel ama TYT'den kaybetmiş. TYT'si bir 55-60 olsaydı şu an bambaşka şeyler konuşuyor olabilecektik. 190 binle 230 bin arasında olacağını düşünüyorum. 4 yapraklı yonca yazmış arkadaşlar. Güzel bir kullanıcı adı. TYT'm 75, AYT'm 60 hocam demiş. Güzel. OBP 89,5 ne gelir bana demiş. 29 binle 37 bin arasında olacağını düşünüyorum. 29 bine yakın tarafta olacaksındır. Başarılar diliyorum. Diş hekimliği hayırlı olsun. Geçiyorum bir sonraki arkadaşımıza, Serkan. Sayısaldan bir arkadaşımız. TYT 42, AYT 24-75, OBP'si 80, 71-81. Şu 81 değil yani virgülden sonra 81. OBP'sinin düşük olduğu için aslında birazcık böyle geriye attı arkadaşlar. AYT'si dediğim gibi gene bu sıralamadaki biri için çok güzel bir net ama TYT düşük kaldığı için 200 bin ile 250 bin arasında olacaktır. Naz Bulgan diye bir arkadaşımız yazmış. Eşit ağırlıktan TYT'm 55 hocam, AYT'm 67. AYT'm 67 çok güzel. Yani AYT neti TYT netinden büyük arkadaşlar. Bakın işte böyle arkadaşlarımız da var. OBP'si düşük kalmış. Yani burada aslında seni kurtaran Naz arkadaşım AYT netin olmuş. Gerçekten tebrik ederim. Çok güzel çalışmışsın. AYT'nin önemli bir kez daha anlamış oluyoruz. 8.000 ile 13.000 arasında olacaktır. Hukuk fakültesi hayırlı olsun. Şimdi geçiyorum bir yabancı isme. Bunu da okumayacağım. Sadece XY'den erkek olduğunu anladım arkadaşlar. TYT 85-75, AYT'si 61-75. Bu arkadaşımız eşit ağırlıkta çözdüğü için iki farklı sıralama istemiş bizden. Bakıyoruz hemen. Sayısal sıralamasında 18.000 ile 23.000 arasında demişim. AYT'den çünkü 60 net üstüne çıkmış. TYT'den 80 net üstünde güzel yerlerde olacaktır. OBP'si de gerçekten çok güzel, 95 net. Eşit ağırlıktan da AYT'si 45 net olduğu için özellikle TYT'den kazanıyor aslında eşit ağırlıkta. 9.000 ile 13.000 arasında gelecektir derim. Geçiyorum bir sonraki arkadaşımıza, Emre Tosun. Sayısaldan eczacılık gelir mi hocam demiş. TYT'si 71, AYT'si 54 küsür 55 diyelim. OBP'si 92. Ben hayırlı olsun eczacılığın gelebileceğini düşünüyorum. Ha, il değişebilir ama sen birazcık Erzurum'a yakın bakabilirsin. Erzurum gelebilir sana büyük ihtimalle 43.000 44.000 civarlarında. Umarım daha iyi yerler gelir. Şimdiden tebrik ederim. Şimdi geçiyorum bir sonraki arkadaşıma, Seyma Can. Şeyma'dır büyük ihtimalle. Şeyma Can sayısaldan. Hocam TYT'm 70-75 aralığında. Hemen kaç aldım bunu? 73 olarak aldım. AYT'm 53 net, OBP'm 89 iken bana kaç gelir demiş. 40 bin ile 50 bin aralığında gelecek diyorum. Hemen bakın bir önceki arkadaşımı açtım şimdi. Emre Tosun bir tık daha iyi. Farkında mısınız? Bunun sebebi de ne biliyor musunuz? AYT'den 1.5 net artı, bakın tekrar altını çiziyorum, OBP. OBP gerçekten etkiliyor arkadaşlar dedim ve ikisini de geçtim şu an. Defne arkadaşımızdayım. Sayısaldan şöyle gösterelim.
84 tyt, 66 gibi çok güzel bir ayt yapmış. OBP'si de 91. Kaç bin gelir hocam demiş. Şu aralıkta geleceğini düşünüyorum. Tıp fakültesi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanırsın artık. Sinem Kaya eşit ağırlıktan bir arkadaşımız. tyt 84, ayt 57, OBP'si 93. Gerçekten eşit ağırlık için şu netler harika netler arkadaşlar. 1.5K ile yani 1500'de 3000 arasında, hatta 2000 arasında olabileceğini bile düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ve son olarak da, hayır son değilmiş. Şöyle şurada kontenjan falan vardı arkadaşlar. Yazmaya üşendim. Gerçekten güzel bir kullanıcı nicki olmuş. YKS mağduru sayısaldan TYT'm 68 hocam, AYT'm 45, OBP'm 90.5, güzel bir OBP. Ne gelir bana demiş. 60 bin ile 73 bin arasında olacağını düşünüyorum. Umarım daha iyi gelir. Ve son olarak da arkadaşlar Eylül Öztürk sınıf öğretmenliği gelir mi, eşit ağırlıktayım demiş. Sıralaman 60 ile 85 bin arasında olacak. 9 Eylül ya da Anadolu Üniversitesi'nin gelebileceğini düşünüyorum. 72-73 bin buralar. Buralara yoğunlaşabilirsin. Umarım daha iyi yerler gelir. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar burayı kapatmadan önce tekrar söylüyorum. Bir önceki videonun altına yorum yaptıysanız eğer o videonuz, yani o yorumlarınızın da sıralama videosu gelecek. Bu video çok uzun olmasın, bir saatlik video olmasın diye videoyu ikiye böldüm. Kendi netlerinize yakın olanlar çıkartabilirsiniz. Tek bir ricam var sizden, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bir beğeniyi lütfen çok görmeyin. Gerçekten çok büyük emek var. Bayağı saatimizi alıyor bunlar, araştırmalarımız falan. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu videonun altına da kendi netlerinizi gene ekleyebilirsiniz. Yorumlarda birbirinizle tartışabilirsiniz. Akıl verebilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.